Hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine analizimiz için yine birlikteyiz. Bu çalışma Türk Hava Kuvvetlerimizden kıdemli albay rütbesiyle emekli olan Vasıf Yüceliş'in titiz araştırmaları ve değerli katkılarıyla şekillendi. Bugün sizin için derlenen kaynakları kullanarak Amfibi Deniz Piyade Tugayı'nı, yani halk arasındaki adıyla Timsahları konuşacağız. Kimdir bu seçkin birlik, ne gibi kritik görevler üstleniyorlar ve belki de en önemlisi onlara katılmak isteyenler için yollar neler? Gelin konuya hemen girelim.
Hem karada hem denizde görev yapabilen çok özel bir kuvvet. Türk Deniz Kuvvetleri'nin yani özel yetiştirilmiş vurucu gücü diyebiliriz aslında. Görev tanımları da oldukça geniş. Yani düşman kıyılarına ilk ayak basmaktan tutun da yurt içi ve dışındaki hassas operasyonlara, hatta insani yardım görevlerine kadar uzanıyor bu yelpaze. Vasıf Yüceliş'in derlediği bilgiler de bu çeşitliliği çok net ortaya koyuyor.
Evet, o daima hazır sloganları var bir de, değil mi? Bir de timsah sembolü. Yani hem suda hem karada yaşayabilen bir hayvan olması da bu çok yönlülüğü simgeliyor sanki.
Kesinlikle çok yerinde bir sembol.
Peki bu birliklerin temel muharebe görevi nedir tam olarak? Yani savaş anında ne yapıyorlar?
Şöyle anlatayım, ana görevleri bir amfibi harekat durumunda denizden düşman bölgesine sızarak ya da çıkarak kritik bir noktayı yani kıyı başını ele geçirmek ve orayı kontrol altında tutmak. Böylece ne oluyor? Arkadan gelecek ana kuvvetlerin karaya güvenli bir şekilde çıkmasını sağlıyorlar.
Anladım. İlk giren, kapıyı açan kuvvet yani.
Aynen öyle. Ama görevleri sadece bununla kalmıyor tabii. Çok daha fazlası var işin içinde.
Kaynaklar özellikle Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki rollerine çok dikkat çekiyor. 1974'te adaya ilk çıkan birlik olmaları. Hatta o meşhur limbo harekatı dedikleri şey, yani gemiler seyir halindeyken çıkarma araçlarına binip karaya çıkmaları. Bu o dönem için müthiş bir cesaret örneği.
Hem cesaret hem de inanılmaz bir adaptasyon yeteneği. O koşullarda seyir halindeki gemiden LCVP'lere binmek, yani gerçekten olağanüstü bir planlama ve risk yönetimi gerektirir. Amfibi harekat doktrinleri açısından da önemli bir adım bu.
Tabii.
Devam ediyor. Yani sadece yurt içinde terörle mücadele veya sınır ötesi harekatlarda değil, Suriye gibi mesela, aynı zamanda uluslararası görevlerde de varlar. Arnavutluk, Kosova, Libya, Lübnan, Afganistan, Somali, buralarda hep görev aldılar.
Oldukça geniş bir coğrafya.
Kesinlikle. Hatta İskenderun'da ikinci bir amfibi deniz piyade tugayının kurulmuş olması da bu gücün stratejik öneminin ne kadar arttığını gösteriyor bize.
Gelelim şu meşhur zorlu eğitimlerine. Timsah lakabını neden aldıklarını anlamak için herhalde eğitimlerine bakmak lazım, değil mi? Neler var bu eğitimlerde? Biraz açabilir misiniz?
Elbette. Eğitimler İzmir Foça'daki Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanlığı'nda veriliyor.
Ve gerçekten de o lakabı sonuna kadar hak ettiriyor diyebilirim. Her şey komando temel eğitimiyle başlıyor. Bu zaten başlı başına zorlu bir süreç. Ardından fiziksel ve mental dayanıklılığı en üst seviyeye çıkarmayı hedefleyen eğitimler geliyor. Güç kondisyon parkurları, stres altında muharebe atışları, sızma parkurları, hayatta kalma eğitimleri.
Vay canına.
Bitmedi, ileri seviye yüzme var, bottan gemiye, gemiden helikoptere geçişler, yani helikopterden iniş teknikleri, meskun mahal yani bina içi çatışma eğitimleri, bunlar çok kritik. Hatta kickbox gibi yakın dövüş sanatları da programın bir parçası. Disiplin ve fiziksel güç burada iç içe.
Gerçekten inanılmaz bir program.
Özellikle de amfibi hücum timleri var. Onlar bu eğitimlerin adeta zirvesini alıyorlar. En seçkinler onlar diyebiliriz.
Anlıyorum. Peki, şimdi en çok merak edilen, sıkça sorulan soruya gelelim. Bu seçkin birliğe nasıl katılınır? Özellikle genç dinleyicilerimiz için bu çok önemli bir konu. Kariyer yolları nelerdir?
Tabii, bu önemli bir soru. Bu birliğin bir parçası olmak için birkaç farklı yol mevcut. İlki, subay veya astsubay olarak başlamak. Bunun için Milli Savunma Üniversitesi yani MSÜ, MSÜ'ye bağlı Deniz Harp Okulu veya Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olmak gerekiyor. Mezun olduktan sonra kendi isteğinizle yani gönüllülük esasına göre komando temel ve ihtisas eğitimlerini başarıyla tamamlarsanız deniz piyade sınıfına ayrılabiliyorsunuz.
Anladım. Yani ilk yol daha çok akademik bir başlangıç gerektiriyor. Başka hangi seçenekler var peki?
Diğer bir yol, lisans mezunları için askerlik hizmetleri sırasında yedek subay yani asteğmen veya yedek astsubay olarak seçilebilirler. Sonrasında yine gerekli kursları tamamlayarak bu sınıfa geçme imkanları var. Ama sanırım en yaygın bilinen ve belki de en çok merak edilen yol uzman erbaş olarak katılmak.
Evet, onu çok soruyorlar.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı belirli dönemlerde uzman erbaş alımı için sınavlar açıyor. Bu sınavlara başvurmak gerekiyor.
Peki uzman erbaşlık için temel şartlar neler? Yani süreç nasıl işliyor? Neleri başarmak gerekiyor?
Şartlar oldukça net ama bir o kadar da zorlayıcı. Öncelikle tabii Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olmak gerekiyor. Belirlenen bir yaş aralığı var. En az ilkokul mezunu olmak şart ama mezuniyet durumuna göre askerlik hizmetini yapmış olma şartı değişebiliyor. Ve tabii TSK ile daha önceden herhangi bir sebeple ilişiği kesilmemiş olmak lazım.
Bunlar temel idari şartlar sanırım.
Evet, bunlar ön koşullar. Ama asıl belirleyici olan kısım fiziksel ve psikolojik testler. Çok zorlu fiziksel yeterlilik testleri var. Koşu, mekik, şınav, yüzme gibi branşlarda belirli standartları sağlamanız gerekiyor.
Ardından detaylı bir sağlık muayenesi var, komando olur raporu almanız şart. Son olarak da mülakatlar var. Bu mülakatlarda da adayın uygunluğu, motivasyonu değerlendiriliyor.
Yani sadece fiziksel güç yetmiyor, mental olarak da çok sağlam olmak lazım.
Kesinlikle. Bu sadece bir iş değil, bir yaşam tarzı, adanmışlık gerektiriyor. Güncel alım duyuruları için de personeltemin.msb.gov.tr adresi takip edilebilir. Bir de şunu ekleyeyim, halihazırda TSK bünyesinde görevli başka sınıflardan subay, astsubay veya uzman erbaşlar da gerekli şartları sağladıkları takdirde bu amfibi kurslarına başvurup deniz piyadesi olabiliyorlar.
Anlaşıldı. Yani hem dışarıdan hem de içeriden katılım mümkün. Fiziksel ve zihinsel dayanıklılığın ön planda olduğu çok net. Biraz da modernizasyondan bahsedelim dedik. FNS üretimi ZAHA yani zırhlı amfibi hücum aracı gibi yeni platformlar envantere girdi. Bu, timsahların yeteneklerini nasıl etkiliyor?
ZAHA gibi modern araçların katılması, yani bu sadece bir teçhizat güncellemesi değil aslında. Bu amfibi deniz piyadelerinin denizden karaya güç aktarma yeteneğini temelden değiştiriyor. Artık çok daha hızlı, çok daha korunaklı ve çok daha etkili bir şekilde kıyıya çıkabiliyorlar. Düşman ateşi altında bile operasyon yapma kabiliyetleri arttı. Bu da tabii onların harekat konseptlerini, Mavi Vatan'daki görev etkinliklerini doğrudan etkiliyor, onlara yepyeni kabiliyetler kazandırıyor.
Yani teknolojiyle birlikte etkinlikleri daha da artıyor.
Aynı öyle. Hem tarihsel rolleriyle hem de günümüzdeki bu kritik görevleriyle timsahlar silahlı kuvvetlerimizin gerçekten çok özel, çok yetenekli ve saygı duyulan bir gücü. Eğitimleri, disiplinleri ve o daima hazır mottolarıyla Mavi Vatan'ın korunmasında kilit rol oynuyorlar.
Gerçekten hem tarihleri hem de bugünkü yetenekleri çok etkileyici. Peki size göre amfibi deniz piyadelerini diğer seçkin birliklerden ayıran, onları belki de benzersiz kılan en temel özellik nedir? Bu çift yaşamlı doğaları mı yoksa başka bir şey öne çıkıyor? Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz. Lütfen YouTube'daki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bu derinlemesine analizi mümkün kılan Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'da Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'da Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınını da takip etmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca bu içeriğimizi beğenmeyi ve paylaşarak destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.